Kovalar nasıl bilirsiniz? Kova tanıdıklarınız var mı?
Var,
Var, var.
Kovalar her şeyi bilirler.
Evet.
Yani doğuştan fıtratları böyle gelmiştir.
Evet.
Evet.
Benim de yükselenim kova burada.
Gerçekten de bilirler.
Evet.
Ben yaşadım yani
Evet, evet.
Değil mi?
son iki yılı.
Zeka burcu derler galiba.
Evet, gerçekten bilirler. Ama o son e, iki yıl, sen aslında tecrübe etmiş de birisin yani sosyal bir deney.
Evet, evet. Yükselen kova olarak.
E, çevremdeki kovalar ilk girerken Satürn kovada ne olacak Aygül ya falan dediklerinde, ya bak evliliğine dikkat et evliysen. Hmm. Ya da bir ilişkin varsa e, kurduğun ortaklıklara dikkat et. Nasıl dikkat edeyim ya, ne yapayım soruyor. Ya şöyle dikkat edebilirsin. Belki burada sana baskı yaratan olaylarla karşılaşabilirsin. Ve bir yol ayrımına gelsin. Ya mümkün değil, ben alıştık, biz süper gidiyoruz, böyle hiçbir şey yok derken o Satürn orayı daralttı. Kova bir arkadaşımla konuşuyorum, bana dedi ki Aygül, seninle ilk konuştuğumla şu anki ben arasında bir fark var. Ben hiç böyle olacağını tahmin etmiyordum dedi. İlk bana söylediğin zamanlarda bu olayın benim hissiyatımda, yani yaşadıklarımı gözden geçirdiğimde ortaklıklarını bitirdi. Ayrıldı.
Hmm.
Ee, şehir değiştirdi. Bunların hepsini yaşadı. Bu demek değil ki bütün kovalar bunu yaşayacak ya da bütün kovalar bunu yaşadı. Ama şimdi bütün kova burcu olanlar beni çok iyi anlıyordur. Ekranda bizi biliyorlardır ki yükselen
Hmm.
Ben sağlıkta çok ciddi sınandım mesela.
kovasın. <laughs> Evet. Mesela birçoğu da sağlıkta çok sınandı. Güneş kovalar da çok sağlıkta sınandı. Operasyon geçirenler vesaire gibi. Şimdi kova burçları artık özgürleştikleri ve sınavlarını bitirdikleri bir zamana gidiyorlar. Kovalar için buradan iyi bir haber verebiliriz ama şunu düşünüyorlar. E Plüton kovaya girecek. yirmi sene burada kalacak. Biz mahvolmaya devam mı edeceğiz? Hayır, öyle değil. Çünkü Satürn'den çok iyi dersler aldıkları için artık müthişler, bu konuda çok başarılılar. Ee, orada çok daha şanslı, çok daha başarılı bir etkiyle kovalar ilerleyecekler. Enerjilerini daha iyi tutacaklar. Eğer balık burçları Satürn'ün ne demek olduğunu merak ediyorlarsa kova burçlarına sorsunlar.
Evet.
Bir laf vardır ya, bir laf vardır.
Ciddi mi?
Bana damdan düşeni getirin. <laughs> Doktoru getirmeyin.
Tabii. O benim halimden anlar.
Benim halimden anlar.
Doğru. Doğru.
Şimdi ben de buradan tavsiye ediyorum. Kovalar e, çok büyük bir şekilde artık mezun oluyorlar. E, balıklar yerlerine geçecek. Balıklar gitsin sorsunlar.
Ama şunu da unutma. Yani Satürn e, Kova burcu ve Oğlak burcu Satürn tarafından yönetiliyor. Kova yine sever Satürn'ü.
Ha, evet, ona
Balıklar hiç sevmez. Yani
Ciddi mi?
<laughs> bunu hatırlattığın çok iyi oldu.
balıklar kontrolü, kontrolü sevmez, sınırı sevmez, hayal gücü yüksek burçlar olduğu için.
<laughs> Evet. Evet.
Yani biri ona görev verdiği zaman mesela balık şey der, dağılır.
Dağılır.
Yaparım der, üç saat sonra yapar mesela. O an yapılması gerekiyordur. O yüzden de biraz bu noktaya dikkat etsinler.
Evet, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Yani e, birazcık daha Satürn'ü sevmeyecekleri için evet e, daha fazla şey e, hırslanabilirler mesela.
Sudan çıkmışa mı dönecekler? <laughs> Hmm.
Hırs onların kalıbı olan bir şey değildir.
Evet.
Balıklar sevmez.
Sakin.
Hı. Ama birden bir ben niye aile olamadım, niye yuva kuramadım, niye çocuğum yok, bak yaşıtlarım hmm. böyle böyle bir hırslanma, bir panik hareketleri içerisine girebilirler. Kova yapmaz ama balık yapar. Yani bir laf vardır, ya balıkçı olacaksın ya dalgıç olup denizi keşfedeceksin. İkisi de denizden bir şey elde eder. Ya keşfetmeyi seçeceksin ya sahip olmayı seçeceksin. İki soru sorulacak ona. Keşfetmeyi seçsinler. Balığa sahip olmayı seçmesinler. Hiçbir şeyin sahibi olmadıklarını görecekler.
Hmm.
Biz onlara şimdiden uyaralım e, balıklara e, ama kovalar artık bunun farkındalar. Artık özgürleştiler, daha rahatlar. E, değişim yapmak istiyorlarsa değişim yapabilirler. Hayatlarını artık değiştirme konusunda daha cesur davranabilirler. Kendilerini ispat ettikleri bir zaman dilimine gidiyorlar. Başarıları daha da artacak. E, ne istediklerini, hatta ne istemediklerini daha iyi biliyorlar kovalar.
Hmm.
Aslan burçları karşıt burçlarıdır. Aslanlar için biraz daha böyle iki bin özellikle sekiz senesini ben referans alabilirim. Tabii bir de iki bin sekizde doğanlar var. <laughs> Eskiden şimdi iki bin sekizi
Ha, evet, doğru,
Tabii, evet. Ha, doğru.
referans alıyorduk. iki bin sekizde şimdi doğanlar var.
doğru.
E biz yaşamıyorduk o zaman ne olacak, bize ne olacak diyenler var. Şimdi e, özellikle aslanlar iş hayatlarında çok yoruldular. Özellikle çalışanlar.
Hmm.
Çal- yani bir türlü tutunamadılar. Bir yerde çok iyi kalamadılar, istenmediler, kendileri istemedi. Orada çok zorlandı aslan ve yükselen aslanlar. Şimdi artık iş hayatları ya da kendi ev hayatları, aile hayatlarında daha fazla krallıklarını ya da kraliçeliklerini ilan edebilecekleri, takdir görecekleri ve onurlandırılacakları bir zaman dilimi başlıyor.
Hmm. Hmm.
Ama eğer bundan iyi ve doğru ders alırlarsa e, ya da geçmişi iyi bir şekilde
Hmm.
Değerlendirirler.
kapattılarsa, yani kullandılarsa burada faydalı hareketler içerisinde olacak aslanlar. E, sadece bir şey kurmak istiyorlarsa şirket, iş, alan yirmi üç Mart'tan sonra Plüton e, tabii ki Kova burcuna geçecek.
Hmm.
Onların ortaklıklarını sınayabilir. İş hayatlarıyla ilgili ilişkileri, evlilikleriyle ilgili konuları biraz test edebilir. İlk girişte on bir Haziran'a kadar burada böyle aklı salim olsunlar, çok egosal davranmasınlar. Tam tersi bir şeylerin tam yerine oturacağı bir dönem. Yani aslanların gerçekten çok başarılı bir dönemi geliyor. O yüzden aslanlar burada biraz daha e, dikkatli, cesur ama cesur olduklarını da belli eder harekette olmasınlar. Hmm. Yani aslan her zaman kendini belli eden bir karakterdir. Cesur olduğunu çok dile getirmezse daha faydalı olabilir şu önümüzdeki on bir Haziran'a kadar. E, akrepler var sırada, sizi çok ilgilendiriyor sanırım.
Ben akrep.
<laughs>
<laughs> Türkiye'nin burcu da akrep.
Evet.
e, ben <laughs> ne yaşadığımı siz düşünün.
<laughs> Bilmem anlatabiliyor muyum? <laughs>
<laughs> e, akrepler zorlayıcı bir süreçten geçtiler. Ne, ne zamandan beri güneş tutulmalarını yaşıyorlar. Ay düğümleri akrep ve e, boğa e, aksında. Tabii ki bu akreplerin hayatlarını anlamaları, şekillendirmeleri adına biraz zor geçti. Savaşarak geçiyor, böyle bir mücadele ediyorlar. Kendilerini biraz sınırlandırılmış, kısıtlanmış hissediyorlar ki akrepler bilindiğinin dışında bence çok organizatör insanlardır. Çok organize ederler, çok iyi hissiyatları kuvvetli olan ve bir şeyi olmadan önce o kadar hisseden ve huzursuzlanan insanlardır ki yerin altını hissediyorlar. Yani öyle düşünün. Çok çok daha o hissiyatları çok güçlüdür. İş hayatları olsun, mesleki anlamda olsun bazı zorluklar yaşadılar ama şimdi önümüzdeki süreçte özellikle beş Mayıs'ı ben referans alıyorum, iki bin yirmi üç tarihini. beş Mayıs'a kadar bu dolunayın etkilerini hissedecekler.
E, çok radikal kararlar verebilirler. Yurt dışı ile ilgili işler yapabilirler. Hmm. Yurt dışı planları olabilir akreplerin, yükselen akreplerin. Ya da parasal konular, parasal konularda dengeleri çok şaşmış olabilir. Parasal ve finansal konularda yatırım yapmak, yeni kararlar vermek. Belki eşiyle ortak iş yapıyordur, belki bir şirketi vardır ya da hiçbir şeyi yoktur. Her şeyi bertaraf etmiştir, yalnızlaşmıştır. Böyle bir akrep burcu da bizi dinliyor olabilir.
Hı.
Şimdi özellikle Plüton Kova'ya geçtiğinde onları son bir kez test edecek. Ne zaman? yirmi üç Mart'la on bir Haziran arasında. Hmm. Burada verecekleri kararlar çok önemli olacak. Özellikle e, ilişki kurdukları, ortaklıkları olabilir, evlilikleri olabilir, aile hayatları olabilir. Burada yirmi üç Mart'tan sonra daha dikkat etsinler. Daha e, orayı anlamaya çalışsınlar. İsyankar olabilirler. İsyan enerjisi gelecek. Akrep gizli isyankardır.
Hı.
Yani hmm. isyan eder ama kendi kendine stratejiler de geliştirir.
Hı.
Yani o isyan öyle boş isyan değildir. Akrebin isyanı <laughs> öyle altı doludur, kuru kuru değildir.
Kuru kuru değildir. Ha.
Yani doludur, altı doludur. O yüzden e, şu an yapacakları e, isyanlar sesli olabilir.
Hmm.
Ses çıkartabilirler. yirmi üç Mart'tan sonra birden o paniğe girmesinler, birden o enerjiyle davranmasınlar. Kesinlikle yapmalarını tavsiye ettiğim şey, iş kuracaklarsa iş kursunlar. Çok iyi para kazanabilirler ama beş Mayıs'a kadar ne yapacaklarını planlasınlar. beş Mayıs'tan sonra da hareket etsinler. Bu dolunay onları bu konuda tetikleyecek. Yani bir şekilde e, muhakkak dışarıdan bir şeyler görecekler ve tetiklenecekler diyebiliriz.
Hı.
Yengeç falan yok mu? Ne oldu?
Yengeç.
Koçlara geldik. dört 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 yaptık.
Biraz
Şimdi koç ve <laughs> yükselen koçlar.
Bir anda.
elimizde yengeç kalmadı.
Bitti gibi. Ha, tamam.
<laughs> Elimizde yengeç kalmadı der.
Biz daha önce geldiklerinde e, Aygül'e dedik ki birimiz Akrep Burcu, diğerimiz Yengeç Burcu. Türkiye'nin burcu Akrep, yükseleni Yengeç, şöyle bir durdu. E, yani ayakta kalmaya çalışıyor. <laughs>
Aynen öyle.
Evet yani yıkılmadınız ama italik bir şekilde duruyorlar.
Aynen.
Kesinlikle.
Evet.
Vallahi şansınız, bahtınız bol olsun diyelim o zaman.
Evet.
Hepimizin.
Çünkü ülkemizin de hep buna ihtiyacı
İnşallah hepimizin.
Hepimizin.
var.
Evet Hande.
Şimdi koç ve yükselen koçlar özellikle bu Satürn balık geçişi e, kadersel alanları dediğimiz e, biraz onları yoracak bir alanda. Bu senenin en şanslı burcu koç. Bunu söylediğimizi biliyoruz. Ama diğer taraftan hayatlarında çok önemli bir temizlik dönemine doğru gidiyorlar. Bu iki buçuk yıllık dönem içerisinde hayatlarından gitmesi gerekenler, bırakması gerek, e, gerektiği ya da onların hayatlarında bırakması gereken insanlar ya da alışkanlıklar, bunlarla uğraşmak durumunda kalacaklar. E, iki bin on iki yılından bu yana kendilerini farklı konulara kaptırdılarsa, mesela spiritüel yönden farklı oluşumlar içerisinde yer aldılarsa, bazı şeyleri çek etmedilerse, kontrol etmedilerse, kapılıp gittilerse işte bunlarla alakalı gerçekliklerle yüzleşecekleri de bir döngü içerisine giriyorlar, e, yükselen koçlar özellikle.
Hı. Hı.
Ee, mesela annenin kardeşleri, anne tarafı ya da eşin işi ya da sağlığı ile ilgili konularda da önemli sorgulamalar içerisine girebilirler. Ama benim koçlara tavsiyem şu olurdu.
Hı.
Ee, bıraksınlar çünkü hayatın kontrolleri onların elinde değil.
Hı.
Evet, eyleme geçmek durumundalar. Jüpiter Koç burcunda, hayat onları destekliyor. Ama bir şeyi zorlamamaları gereken bir dönem. Eğer zorladıkları noktada bir şey olmuyorsa da teslimiyeti bırakmayı ve yön değişikliğine hazır olmayı da ihmal etmesinler bu dönem içerisinde. Yine de bu senenin en şanslı burcu olarak kendilerini bir kenara not etsinler. Ya Hande'cim şimdi niye bunu böyle
Bir koç,
Koçlar.
söyledin?
bir şey diyeceğim, bir koç olarak ben de şimdi dinliyorum. Bir şeyi zorlamasınlar falan derken bir alttan gülme geldi bana. <laughs> Bir şey zorlamamak bir koç için ne demek?
Çok zor.
İmkansız. Tabii ki.
Çok imkansızın ötesinde bir şey
Evet.
Aslında hepimiz için geçerli o.
oldurmak.
Evet, herkes
Oldurmak yani.
Tabii.
için geçerli. Koçun o sabırsızlığı da daha da e, hani onlar için
O
Artıyor.
önemli olacak.
enerjisiyle.
Hemen onun karşıt burcu terazi burcuna geçtiğimizde teraziler mesela çok önemli çünkü gündelik hayatın ritmi, iş hayatları ve sağlıkla ilgili konularda test edilecekler önlerindeki iki buçuk yıl boyunca.
Evet.
Sağlığınızla alakalı konular sevgili teraziler, şimdiye kadar ne yaptınız? Gerçekten kendinize yatırım yaptınız mı? Bazı şeyleri görmezden mi geldiniz? İhmal mi ettiniz? Çünkü hani kilo alımı, hormonal dengesizlikler, şeker intoleransları, bu alanda yapılması gereken konu ve olaylar ilk geçiş önemlidir. Tam da bu dönem, yani Mart ayında bunu yaşama potansiyelleri yüksek. Ama diğer taraftan bunun hazırlıklarını önceden başladılarsa hiç korkmalarına gerek yok. Sadece önlerindeki dönem iş hayatlarında gerçekten neyi isteyip istemedikleri ortaya çıkacak Satürn'ün bu geçişiyle beraber. Yani bazı önemli organizasyonel işlerde önemli sorumluluklar üstlenebilirler. Hı hı. Ama bunun dışında eğer işlerinden memnun değillerse bu noktada artık bu işi yapmak istemiyorum kararı hem tutulmalarla önünüz, önlerindeki dönemde karşılarına gelmiş olacak sevgili terazilerin. Şimdi hemen yengeçlere geçelim. Yengeçler için aslında bu Satürn'ün balık burcuna geçişi akrep burçları için de böyle, yengeç burçları için de böyle olumlu. Çünkü Satürn balıkta e, su elementinde diğer su elementlerini besleyecek. Hayatınızla ilgili almanız gereken önemli kararlarda besleneceksiniz. Hayat sizi destekleyecek bir kere. Hangi alanda?
Yengeçler artık dram yok.
Yok.
Hmm. Dram yok.
Hı, evet, ne güzel.
Bir kere seyahatler alanında. Hmm. E, aynı zamanda yabancı insanlarla çalışma anlamında, medya alanında, aynı e, ya da eğitim alanlarında, hmm. ticari faaliyetler, hukuk. Ama en önemlisi geleceği ilgilendirecek en önemli işleriniz konusunda Satürn sizi destekleyecek, sizi yukarılara taşıyacak. Ha şu olabilir, siz kendi kendinize düşüncelerinizi organize ederek ben artık bunu yapmak istemiyorum, şunu gerçekleştirmek istiyorum, benim böyle bir hayalim vardı, bu yola çıkacağım diyebilirsiniz. Burada Satürn'ün en önemli noktası size bu seçeneği bırakıyor olacak.
Ay ne güzel.
Şimdi diğer burçlarda öyle değil. Özellikle kare açı alanlarda.
Mecbur kalıyorsun diğer.
Mecbur kalıyorsun o yöne girmeye.
Evet.
Diğerinde ise sen baştasın, bir yerden güzel olumlu bir enerji geliyor diyorsun ben bunu yapmak istemiyorum. Artık seçeneğim bu, buna gidiyorum diyor.
O yüzden de yengeçlerin kendilerini evet çok güzel e, geliştirecekleri bir yıl.
Torpil geçiyor.
Artık parayla alakalı konularda sınanmaları da geride kaldı. Yani önlerindeki dönem onlar için hem kariyerde hem de çevre değişimlerinde büyük fırsatlar sunabilir.
Çok
Tıpkı güzel hani akreplere de vermiş olduğu gibi. O yüzden hani Türkiye'miz için de bunu söylemiş olalım.
yırttık Gülşen.
Vallahi.
Ya şu, <laughs> öncü gruba şunu da eklemek istiyorum.
<laughs>
Koç, terazi, oğlak ve yengeçler önümüzdeki dört sene boyunca eğer yurt dışı ile ilgili planları varsa muhteşem bir zaman.
Evet.
Yerleşmek, işte atıyorum iş yapmak, şirket kurmak, açmak gibi kavramlar için yeni başladı bu onlar için. Bu öncü grup kesinlikle değerlendirebilir. Burayla alakalı planları olanlar harekete geçebilir.
Peki şu günlerde burçları bitirdik mi?
Bir de oğlağı, ha bir oğlak kaldı.
Ha, bitirelim. Tamam, bitirelim.
O da ayıp olmasın. Hani şimdi herkes
Tamam.
Tabii oğlaklar.
bekliyordur. Oğlaklar için bu Satürn'ün geçişi yakın çevre alanlarında oluyor.
Hı.
Yani akraba olur, kardeşler olur, abileri, ablaları, kuzenler, komşular, yakın çevrelerinde kim varsa onların sorumluluklarını alacakları bir döngü içerisine giriyorlar.
Hı hı.
Belki abileri evlenecektir, ablalarının ikinci çocuğu olacaktır. Ama onların hayatında ne oluyorsa bu yakın çevrelerinden kendilerini sorumlu tutmak durumunda kalabilir sevgili oğlaklar. Yine yakın çevreleriyle alakalı, yanlarında bulundurdukları insanlarla alakalı bazı gerçekliklerle de yüzleşecekler. Yine satış, tanıtım, reklam, pazarlama, dijital alanlarda işi olanlar, lojistik işi olanlar ve tabii ki eğitim alanında işi olanlar için aslında bir anlamda işleri sağlam tutacakları ve burada kendilerini önemli projelerle gösterecekleri de bir dönem oğlaklar için de olumlu. Ee, ama Satürn'ün bu geçişi genel itibariyle kişilere şunu da verir. Düşüncelerde bir daralma, bazı korkuların ortaya çıkması, hani panik atak, anksiyete gibi. Bunlara dikkat etsin sevgili oğlaklar. Onun dışında aslında yakın çevrelerinden gelecek önemli sorumluluklar, bunu bilsinler.
Boğalar yazıyor. Boğayı mı atladık biz?
Yok, söyledik.
Yok, söyledik.
Söyledik Elifçim, kusura bakma yazmışsın ama burada bekliyoruz demiş.
Bir de şeyi de söylemek istiyoruz. Ee, Satürn döngüsünden de bahsedelim.
Söylememiş.
Satürn anlat.
Söylememiş.
Satürn döngüsü. doksan dört, doksan beş, doksan altıların yaşayacağı
<laughs> Tamam.
Tabii tabii.
Satürn döngüsü. Aslında şuradan bir de doksan üç, doksan dört, doksan beş doğumlu olanlara da seslenelim.
Evet.
İlk Satürn döngülerini yaşayacaklar bu kişiler. Satürn döngüsü dediğimiz şey hı hı. o bilgeleşme, tecrübe edinme, sorumlulukların çok artacağı zamanlardır. Hı. Özellikle bu doğum tarihine sahip olan kişiler şu an bizi dinliyorlarsa e, hayatlarıyla alakalı sorumluluklarının çok artacağı, çok yükleneceği, o birden hani vardır ya e, üniversiteden mezun olursunuz ama bir iş ararsınız, hmm. patron size yüklenir, o keyifli kantinde oturduğunuz zamanlar artık yoktur e, gibi bir ortama birden girebilirler. Ki bu hayatı en iyi olanın bile sorumluluk almaya başlayacağı, farklı yerlerden de sınanabileceği bir zaman dilimi. O yüzden e, bu doğum tarihli olan arkadaşlarımız şikayet etmek yerine Gelen olayları çok hızlı bir şekilde hayatlarını kabul edip, dahil edip ilerlemeyi seçerlerse çok hızlı ilerlerler. Ama şikayet edip debelenirlerse üç yıl zor geçebilir. Bunun da altını özellikle
Hemen
Çizelim.
çiziyoruz.
adapte olmak gerekiyor.
yirmi yedi ve otuz yaş hepimizin hayatında çok önemlidir.
Evet.
Şu an onlar o yirmi yedi otuz yaş Satürn döngüsünü yaşıyorlar. O yüzden çok güzel bir noktaya değindi sevgili Aygül. Bu arada altmış üç ve altmış dörtlüler bir önceki otuz yılda doğanlar, onların da Satürn'ü balıkta.
E.
Onlar da ikinci Satürn döngüsünü yaşıyor.
Evet.
İkinci Satürn döngüleri sağlık, kendine çeki düzen verme, hayatta doğru nokta mısın bunları fark etme, bunlarla alakalıdır. Onlar da biraz kendi hayatları ve üzerlerinde yükü fazlasıyla hissedebilirler. Ama öncelikleri lütfen işten ziyade sağlıkları olsun.